F1 25 hikaye modunun ikinci bölümünden merhabalar. Braking Point 3 serisine ikinci bölümle devam ediyoruz. Ambargo nedeniyle ikinci bölüm gelmemişti.
Excellent start, Aiden.
Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Now's our time to push. Come on. Copy that.
1500 civarına çıkartırsak çok iyi olur. Abone olmayı da unutmayın. Yeni F1 içeriklerini de bu şekilde kaçırmamış olursunuz. Hype Score tablosunda da desteğinizi bekliyorum. En azından serinin devamı için bu şekilde destek olursanız çok sevinirim. Şimdi Aiden Jackson'la 13. turdan önce Lando Norris'i geçmemizi istiyor oyun bizden. Önümüzde Carlos Sainz var ve Norris şu anda yarış lideri. Yarış bitimine 10 tur var. 13. tura kadar çok hızlı şekilde Norris'i geçeriz. Çok sıkıntı olacağını sanmıyorum şu şartlar altında. Şimdi bakalım Carlos Sainz'in Ferrari'si ile beraberiz. Bu arada F1 25'in oynanışıyla ilgili çok soru geliyor.
You've got a lot of spare energy. Okay to use your overtake button.
Şunu söyleyeyim, F1 25 24 ile 23'ün bir karışımı. Halen daha aynı görüşe sahibim. Biraz daha oynamam gerekse de 24 oyunu hem direksiyonda hem de klavyede bana kalırsa basitti. Ki biliyorsunuz ben uzun yıllar boyunca klavyeyle oynamış biriyim. O yüzden çok da zorlanmamıştım 24'ü. Yani denedim, video olarak atmamıştım kanala ama oynanış açısından oynadığım en kötü F1 oyunu diyebilirim 2014 ile beraber. Zaten oyunda da pek içerik olmayınca devam etmemiştik F1 24 videolarına. Bu sene hikaye modunun gidişatıyla ilgili neler olacağını görmek için devam ediyoruz. Şimdi ön bölümde Max Verstappen'le Lando Norris'e 1.4 saniyelik bir fark var.
That's the fastest lap of the race. Keep this up. Well done.
Tabi tur bindireceğimiz isimler var. Valtteri Bottas'ı geride bırakıyoruz. 13. turdan önce demişti bize. Muhtemelen biz 11. turda bu hedefi gerçekleştireceğiz. Yani grafiksel açıdan şu anda pek bir değişiklik görmüyorum ben. Şöyle bir durum var. Eğer ki Path Tracing özelliğini açarsanız grafikler daha iyi oluyor gibi ama çok fazla FPS kaybediyorum. Yani sistem bunu karşılamıyor. O yüzden normal modda oynamak zorundayız. Diğer grafik modunu açtığımda da aman aman bir sıçrama yok bana kalırsa. Yani iyileştirme oluyor ama birden böyle vay be dedirtecek bir seviyede değil diye düşünüyorum. Şimdi Norris'e karşı DRS açıyoruz ve hikaye modunun zaten kolaylığıyla beraber dış taraftan kolaylıkla liderliğe yükseldik. Bakalım bir ara sahne girecek mi? Çünkü hikaye modunu hikaye yapan nokta zaten bu.
Some brilliant laps out there at the Red Bull Ring today, especially from our race leader, Aiden Jackson.
And his teammate, Mayo's making up ground out there as we speak.
An impressive overtake on the cards. Is it? Is it? Yes, it is! Mayer moves another place closer to her teammate in first.
Aiden's in first.
Evet, şimdi Callie Mayer'le Aiden Jackson'ı
Copy that. Aiden is in first.
Can I catch him?
geçmemizi ister muhtemelen.
Let's go and find out, mate.
Carlos Sainz önümüzde.
Come on.
Yani geçtiğimiz isimleri tekrar geçeceğiz.
I can catch him.
Hikayenin devamı açısından çok da mantıklı bir tercih mi? Pek zannetmiyorum. Zaten bu isimleri geçtik. Yani biraz daha uzun olsun diye yapılmış bir bölüm gibi görünüyor. İlk bölümde takımın henüz durumuyla ilgili ufak tefek bilgiler aldık.
Gap of 8 seconds separates you.
Büyük olasılıkla 2-3 bölüme daha detaylı olaylar göreceğiz. Bu arada Russell'ın arka tarafıyla temas ediyoruz. Gerçek hayatta iki araç da büyük hasar alırdı. Charles Leclerc şimdi Ferrari'si ile beraber önümüzde.
Nice move. Good job. Okay, mate, you're 4 places down on Aiden. The gap is 7 seconds.
Ferrari tarafında Monaco Grand Prix'sinde iyi iş çıkardığını söylemem gerekiyor. Yani aracın çok da üstüne çıktı performans konusunda. İkinci sektörde zorluyoruz ve Charles Leclerc'i geride bırakıyoruz. Şimdi sırada Max Verstappen var. Sonrasında Norris ve Aiden Jackson'a doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Zaten takımın bize verdiği hedef hikaye modunun devamı için de yarışı kazanmamız isteniyor. Norris'e karşı DRS ile en hızlı tur derecesini kaydediyoruz.
Good job. That was the fastest lap of the race so far.
Şimdi 2.5 saniye, hatta 2 saniye çok hızlı şekilde ara kapanıyor.
That's a 2-second gap now.
Aiden Jackson'a doğru ilerliyoruz. Evet, şimdi fark 1 saniye civarında.
Aiden is directly ahead of you now. And the gap is just 1 second now.
Bu hikaye modunun bu arada ben Konnersport'a doğru yönelmesindeki sebebin sponsorlar ve lisans konusu olduğunu düşünüyorum. İlk sene 2021'de orijinal takımlarla yapılmış bir hikaye modu vardı. 2023'te bu değiştirilmiş oldu. Ben tamamıyla böyle bir durum olduğunu düşünüyorum. Sponsorluk ve lisans konusunda sıkıntı yaşama durumları. Hatta bu sene klasik araçların geleceği de bazı klasik araçların olabileceği söylentileri vardı ama maalesef doğru değilmiş.
Okay, the gap is less than a second.
Aiden Jackson'a DRS açıyoruz ve hikaye modundaki takım arkadaşımızı geride bırakıyoruz. Bakalım bir ara sahne görecek miyiz yoksa yarışın sonuna kadar gidecek mi? Muhtemelen yarışın sonuna kadar gidecek gibi görünüyor. Biraz arkadan kayma yaşadık az önce. Son virajı dönüyoruz. Konnersport Callie Mayer'le beraber yarışı kazanıyor ve duble ile haftayı kapatıyoruz. Konnersport adına en iyi sonuç olabilir.
Oh, you worked hard for that one.
Hatta en hızlı turu da aldık.
Congratulations. Well done.
Yani bu hafta 44 puan. Aslında bu hızlı tur puan olayı kaldırılmıştı ama hikaye modunda devam ediyor olabilir.
In a league of their own today, and what a day for Connor Sport.
Kutlama animasyonları ne yazık ki halen daha aynı.
It really is, Crofty.
Birkaç ekleme olsa da aşağı yukarı yapısal olarak aynı olduğunu görmek üzücü.
There'll be people out there wondering when was this team going to slip up, but so far they haven't. It's been a great performance from both of their drivers.
2023 ile beraber.
And that performance puts them in second place in the Constructors' Championship within striking distance of Red Bull.
Podyuma çıkan Callie Mayer, Aiden Jackson ikinci sırada ve üçüncü sırada Lando Norris.
It's great to see them up on that podium once again.
Geçen sene burada Max Verstappen'le temas yaşamıştı. Oldukça kaotik bir yarış görmüştük.
Şimdi yarış sonu röportajına geçiyoruz Callie Mayer'le beraber.
Callie, congratulations on first place today. How do you feel?
I'm just proud. Proud of myself and proud of the team. Today was a good day. I fully delivered on what I'm capable of, and that just feels great. We live for days like these. The whole team does. Car felt good, strategy was on point, and we could deliver when it mattered the most. Couldn't be happier.
You had to go through your teammate to secure victory today. So come on, what was it like taking on Aiden out there?
Yeah, I mean, there's honestly no difference to me. We were following the same strategy, so there were no orders from the team, and that means anything's fair game. If the team give me the green light, then I'm just going to go for it, no matter who the competition is. The goal is to lap as fast as you can, and battling Aiden out there doesn't change that.
Well, today has moved Konnersport up to second in the table for the first time ever. But can you sustain this level?
I hope so. <laughs> It's not easy out there. Red Bull are so strong, and we've yet to put any meaningful distance between us and Ferrari, but we'll keep working hard, keep giving it our all, and then who knows? There's a long way to go, and we all know how unpredictable this sport can be, so I guess we'll see.
Thank you for staying behind. <laughs> Konnersport's flying this season, flying. We're one place behind Red Bull. But it's a long season. I won't be around for a race or two. I have a bit of business I can't avoid. So I thought we'd get together and make sure that you understand what I expect from you in my absence.
Well, you said it yourself, we're flying, right? So we just keep doing what we're doing.
No.
Oh.
No, if we're to catch Red Bull, take Konnersport to the next level, each of you is going to have to step it up. Devon, you need to take charge more. You're a butler, a man of action. You need to start acting like one.
What's Casper said about that?
Callie, in my absence, follow Devon's lead, no arguments.
Finally.
Casper will be calling the shots, as usual, but Devon speaks for me. Is that clear?
Sure, no problem.
So, when we reach the top of the table, Konnersport will no longer be the hunter, but the hunted, and every team will be gunning for you. So, Aiden, if there are any disagreements anywhere in the team, don't be afraid to step in. Casper is going to be coming under increasing stress over the next few races. I need to make sure there's someone there with a cool head, able to smooth things over. And to keep half an eye on these two. Now, does everyone understand what I want them to do? Have I made myself clear?
Crystal. Of course.
Sure.
Good. I think we're done here. Remember what I said? You can close the door on your way out.
Evet, yani Devon Butler'ın babası Davidoff kesinlikle ilk bölümde dediğimiz gibi bir noktada bir hamle yapacak ve Casper Akkerman'ı takımdan kovacak gibi görünüyor. Devon Butler'ı hazırlıyor yani onun yerine. Sosyal medya ekranı 2021 ile aynı, yani çok bir fark yok. Aslında 23 oyunuyla çok benzer diyebiliriz. Annesinden bir telefon geldi bu arada. Şu anda biraz daha altyapı oluşuyor
Mum.
Congratulations, Cal. I was screaming at my TV.
hikaye konusunda. Bakalım ilerleyen bölümde neler olacak.
All nice things, I hope?
Yeni F1 ve F1 25 videolarından haberdar olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
You are the best driver on the grid right now. There, I've said it.
Özellikle beğeni ve hype konusunda desteğinizi bekliyorum.
Thanks, Mum.
Beni sosyal medyadan da takip edebilirsiniz,
How's everything?
Oh, well, funny you should ask.
Twitter ve Instagram'dan. Diğer videolarda görüşmek üzere.
I've just had a call from your father.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
You answered?
I suppose I was curious.